Başlayalım. Allez-vous monsieur?
Ya monsieur, ya vi soda vi
Oui. Soda. <laughs>
ya limon, absente. Şimdi buradan başlayacağız.
Buradan başlayıp gidiyoruz.
Sıralamış zaten o.
Tatlı tatlısından bitireceğiz şimdi.
O penaltımız.
Bon dégustation.
O ne? Onu da söylesin.
Vinegar.
And also you can take with vinegar or only with lemon.
Vinegar. Yes. Okay.
And some of them take it with black pepper.
Okay.
You know, this one is more sweet with black pepper to vinegar.
Yes. Okay.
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 Allez.
Thank you so much.
Okay. Thank you. Bize güzel bir anlatı yaptı. Şöyle sırasını karıştırayım mı hepsini?
Şuradan başlayacağız.
<laughs> Aynen.
Burası zaten belli ediyor. Daha şey dedi ya.
Bir kere çevirsem şöyle ayırt edebilir miyiz? <laughs> We are making Russian roulette.
Ayırt ederiz. Ayırt ederiz.
<laughs>
Bu, dur bir dakika, ne yaptın sen ya?
Heh, evet. Kafa gitti mi?
Dur yok, kafa gitmedi ya.
Heh.
Bir saniye hocam.
Heh.
Hocam bir saniye. Hocam bir saniye.
Heh.
Hocam durur musun? Bir saniye dur hocam. Bir dakika dur, kafam gitti hakikaten.
Ben biliyorum hangisinin ne olduğunu. Şimdi söyleyeceğim sana.
Dur bir saniye. Heh, tamam hocam, şimdi böyle düz. Bu 1, bu 2, bu 3, bu
Evet, doğru.
Doğru buldum.
4.
Bulamaz dedim ama buldum. <laughs> Karabiberimiz var, fresh black pepper. Bu şu anda az önce tattığım sirke, kırmızı üzüm sirkesi. İçerisinde de şalot soğanı var. Güzel bir aroma veriyor sirkeye. Bununla birlikte tükettiğiniz zaman güzel bir asidik tat veriyor. O denizin salamuramsı, okyanusun lezzetiyle birlikte asidite birleştiği zaman çok güzel, dengeli bir istiridye oluyor. Şimdi evet, kamera arkasında buraya dalmak için sabırsızlanan bir
Sabırsızlananlar var aramızda.
İlgi
çekim ekibi var. <laughs> Başlayalım.
Başlayalım.
Allez-vous monsieur?
Ya monsieur, soda.
Oui. Soda.
Ya vi soda vi ya soda vi siritiye limon absente.
Peki biraz seninki biraz Arapça kaldı.
Ah.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ortalığa geldiğimiz
Evet hocam. Şimdi başlayalım.
Lahebek.
Bir burası.
Evet, başla bakalım. Limonu verdi. Çekirdeği kaçmasın derken sakınan göze <laughs> limon çekirdeği kaçar.
Onu kim alıyorsa o düşünsün diyormuşum.
<laughs>
Benim şey gibi düşürme, dökme dediğimde dökmek gibi.
Evet.
Hocam çok dökmeyeceksin bunu.
Çok dökmeyeceksin. Hemen ben de ayarlıyorum bir tane kendime. Birkaç damla limon suyu, birkaç damla sirke.
Hazır mısın şefim?
Evet. Bunları ters çevirdim acaba? Itadakimasu.
Ya şaşa. Oo. Denizi içtik işte.
Gayet taze, fresh. Sanki denizin suyuyla birlikte içiyormuş gibi. Zaten denizin suyu var içerisinde. Geldiği bölgenin suyunu içeriyor kendisi. O yüzden ne kadar istiridye tadıyor olsanız da geldiği bölgenin, o bölgenin suyunu da tadıyorsunuz. Güzeldi ama bu Norveç'te denediklerimizin şu anda yanına yaklaşmadı.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Demek ki
Ben en sondan ümitliyim.
Nerede yemiştik biz onu?
evet.
Danimarka, Kopenhag'da.
Kopenhag'da yemiştik.
Orada
Bizim galiba yanlışlıkla İstiridye serimiz olacak.
Evet.
Böyle gidersek. O da neden? Bir beyefendi var bizim burada. Aziz Vefa.
Evet, ikiye geçtim ben.
Tamam, senden önce devam ediyor.
Bunu açarken biraz içerisine şey karıştırmışlar. Kabuk karıştırmışlar.
Diğerinde de vardı zaten o. Zaten bak şurası kırılmış ya, oradan belli. Bu da öyle.
Lezzeti kabuğunda, vitamini kabuğunda şefim.
Adam arkada.
Vitamini kabuğunda. Gözü kapalı yapınca böyle oluyor. Biz ayıklıyoruz. <laughs> Show business. Evet. Buradan kabuğa kendisini bağlayan kası koparıyorum ki yutarken takılmasın. Evet şefim, haydi.
Aa,
Yeme bu.
bu bir tık daha güzel.
Bu tadı bir önceki yediğimize göre lezzet bakımından daha lezzetli.
Daha hafif.
Yediğin zaman hani bu umami bir lezzet vardır ya. Olgunlaştırılmış peynirden gelen, kuru domatesten gelen o 5. tat dediğimiz umami lezzeti bunda çok daha fazla var bir öncekine göre karşılaştırdığımızda. Ve ben şu anda bunu daha çok beğendim diğerinden.
Ben de. Bir de lezzet olarak da daha şeydi, güzeldi.
Evet.
Bir tane markayı.
Deniz tadı olarak da ama yine Danimarka'da, Danimarka güzel ya, Danimarka.
Danimarka daha önde şu anda. Devam. Burada ne koymuşlar? Yosun koymuşlar aşağı. Güzel görsel olması için. Ha bak, yosunun meyveleri de var burada.
Ya onu kurutalım da sushi yosunu yok ya, onu kullanalım ya.
Görüyor musun? Yosunun meyveleri de var. Evet şefim. Veriyorum limonu.
Yani bunu biraz daha
Aziz şu an kıvranıyor arkada. Yerde yuvarlanıyor, takla atıyor. <laughs> Biz gözünün önünde böyle...
Hadi sen köşeden devam başla sen.
en sonuncuya karabiber dökeceğiz.
Evet. En sonuncu asit değil, sadece karabiber koyun dedi.
Bir tık daha ben fazla almak istiyorum.
Tamam. Şuna koyar mısın? Aziz dayanamadı, arkadan girdi kadraja. Pardon, adınız Aziz mi?
Adınız Aziz.
Ne kadar komik.
Hazır mıyız? Evet şefim. Buyurun.
Evet.
Hala Danimarka'ya gelmedi ama gittikçe güzelleşiyor iş.
Ama yine yani tam sıralaması çok güzel yani 1 2 3 4'ü güzel yapmış beyefendi.
Şefimiz bu işi biliyor galiba. Hangi sıralamadan gitmemiz gerektiğine göre kendisi dedi. Buradan başlıyorsunuz. Saat yönünün tersine doğru gidiyorsunuz. En sonda tatlımsı olan, çünkü çıktığı bölgenin suyunu tarif etti bize.
Aynen bu.
Yakın bölgelerden çıkıyorlar. Ama içerisindeki su çıktığı bölgeden ve ürünün yetiştiği alandan, havzadan dolayı daha tatlı dedi. Şimdi ona bakacağız. Tuz miktarı az dedi. Karabiber alalım şefim. Çok koymaya gerek yok. Heh. Aynen. Bunu sadece karabiber tüketmeniz gerekiyor dedi. Bakacağız. Şuradan kasını kopartalım. Çevirelim.
Bu biraz daha aslında Cilardao dediğimiz istiridyeye yakın istiridye olduğunu söyledi.
Evet. Şöyle gösterelim kendisine. Evet. Şefim, son istiridyemiz.
Nazdrovya.
Afiyet olsun. Dediği gibi. İlk önce böyle salamuramsı, Çok yoğun lezzeti olan, mineralitesi yüksek olanla başladık.
Ekşiliği fazla, tuzu fazla.
Yavaş yavaş bu mineralite azaldı, azaldı, azaldı. İstiridyenin kendi tadı arttı. En son bu tatlıya geldiğimiz zaman neredeyse deniz suyunu hiç hissetmedik. Tamamen istiridyenin kendi lezzeti vardı. Aynı dediği gibi. Bana kalsa ben bu tatlıyla bitirmek istemezdim.
Ben de belki de tam tersi yapmak isterdim ya.
Ben tam tersi yapmak isterdim.
Ben de mesela buradan başlayıp burada bitirmek isterdim.
Şefe şimdi, ustaya şimdi feedback'imi vereceğim. İnsanlara tam tersi yönden başlat diyeceğim.
Evet, tat yani yumuşaktan sonra gitmek daha keyifli.
Ben yumuşaktan serte doğru gitmek isterim. Çünkü bir yemeği yerken ilk önce aroması en hafif olandan başlarsınız ki damağı yormasın.
Damağını yormasın.
Sonraki aşamalarda tattığınız ürünün lezzeti ve konsantrasyonu arttıkça onları alarak gidebilin diye. Bu en sertiydi başladığımız, aroma olarak, mineralite olarak çok yüksekti. Bana kalsa ben tatlıyla bitirmezdim, bununla bitirdim. Damağımda da bunun tadının kalmasını isterdim açıkçası.
Ama yine de bana göre Danimarka bir tık daha önde. Orası daha güzeldi.
Danimarka şu an hala scoreboard'da Danimarka 1, Fransa 0 şu anda yukarıda. Scoreboard belirdi mi?
Dokuz soru kazanmış olabilir ama.
Evet.
Orada ama 3 ülkenin istiridiyesi vardı.
Tam
Evet.
İngiliz, İrlandalı ve
Fransız da istedik. İrlanda.
Vardı ama yine en beğendiğimiz bölge direkt kendi denizinden çıkma üründü.
Aynen. Şey, evet.
sosları, verilen sos da çok lezzetli.
Evet.
Ya normal aslında.
Onlar biraz daha özen göstermişti. Oradaki market de buraya göre daha kompleksti.
Bir tık daha evet. O biraz daha şey, daha
Daha temizdi
Daha temizdi, daha kompleksti.
lüks, daha böyle şeydi yani.
Çalışanlar evet biraz daha lükstü burada.
Aynen, Bokus amcaya.
Yo. <laughs> Burası da gayet güzel bence.
Yani semt pazarı klasmanında düşüneceksin. Yani böyle bir semt pazarı var mı?
Evet, ben gezdiğim diğer semt pazarlarına kıyasladığım zaman şurada Hoshizaki dolap var yani. Bilmiyorum biliyor musunuz bu markayı ama
Sushi büfelerinde genelde kullanılan, popüler olan bir dolaptır.
yani dünyanın en iyi buzlarını üreten kina bu marka ve Japon teknolojisi.
Genelde buz makinesi falan da vardır.
Yani gördüğüm ekipmanlar hep üst düzey burada.
Orası öyle tabii canım ama genel olarak istiridye açısından Danimarka biraz daha iyiydi ama burada da güzel istiridyeler deneyimledik.
Ha.
Bunun için de buraya gelinebilir tabii ki de.
Evet. İstiridye serimiz mi oldu artık öyle mi diyoruz?
Aynen, İstiridye serimizde şu an Danimarka, Norveç ve Fransa ekledik.
<laughs>
Norveç'te de çekmedik ama yine bir iki tane denemiştik.
Evet.
Orada deniz tarağı denedik aslında. Ama yine bu kabuklu deniz ürünlerine seri olarak devam ediyoruz. Biz hadi kalkalım, devam edelim şimdi.